Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Mustafa Güneş. Öncelikle Teknik Müdür kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber petek temizliğinin hangi aralıklarla ve hangi sıklıkla yapılması konusunda video hazırlamak istedim. Bu konuda sosyal medyada birçok video dolaşıyor. Her yıl yıkanması gerekiyor veyahut da yanlış yöntemlerle yıkanma yapılıyor. Bununla ilgili sizlere bilgi paylaşmak istedim. Öncelikle peteğimizin yapısından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Alüminyum gövdeli peteklerimiz veyahut da saç gövdeli. Bunlar e, normalde üç ila beş yıl arasında temizlenmesi gerekiyor. Temizlenmesi gerektiğini nasıl anlayacağız? Peteklerimiz eskisi gibi verimli çalışmıyorsa, altı soğuk, üstü sıcaksa bu sefer e, temizlememiz gerektiğini anlamamız gerekiyor. Her yıl temizleme yapmamamızdaki amacımız bunun e, petekleri ilk aldığımız zaman peteğimizin içinde korozyonu engelleyebilmek için, oksijenle temasını kesebilmek için içerisinde kimyasal mevcut. Kimyasal sürülüyor ilk aldığımız zamanlarda. Bunun sayesinde korozyonu uzatmış oluyoruz. Ve yıkama yaptıktan sonra muhakkak ki korozyon önleyici kimyasal koydurmamız gerekiyor arkadaşlar. Taze suyu alıp da e, yükleme yaparsak içerisine oksijen bindirmiş olacağız. Kireç bindirmiş olacağız. Bu yüzden de e, daha çabuk korozyona uğramasına sebep verecek. Diğer anlama yöntemi de arkadaşlar, bunun içindeki suyu boşaltıp süzgeçten bakacağız. İçindeki koruyucu sıvı mı yoksa kireç ve tortu mu var, ona bakacağız. Öncelikle vanalarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Burada kör tapamızı açacağız arkadaşlar. İçindeki sıvının koruyucu olup olmadığını veyahut da tortu olup olmadığını anlayacağız. Buna bakacağız. Şu anda siyah su geliyor. Süzelim. Eğer bunun içinde tortu yoksa, şu anda hafiften kaygan bir sıvı. Koku yok. Bazı sosyal medyadaki arkadaşlar bu siyah suyu kir olarak belirtiyorlar. İnsanları kandırıyorlar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bunun içerisindeki, peteğin içerisindeki oksijeni peteğe ulaşmasını önlemek için konulan sıvıdır bu. Ve her yıkama yaptığımızda, taze su aldığımızda oksijenli su ve kireçli su almış oluyoruz ve peteğimizin ömrünü daha çok kısaltmış oluyoruz arkadaşlar. Eğer tortu yoksa bu peteğimizi yıkamayacağız. Suyumuz bu şekilde ise hattımızı yıkamaya gerek yok arkadaşlar. Bu hattımız benim kendi evimde kullandığım kalorifer sistemi, yaklaşık olarak beş yıllık çalışan bir sistem.
Peteğin dibindeki su bitti. Hatta şuradan biraz da vanayı açayım. Tersten biraz su vereyim. Alt, alt taraftaki suyu komple aktı. Kör tapamızı kapatabiliriz. Koku olayımız yok. Koku yok. Kaygan bir sıvımız var. Hafiften kaygan bir sıvımız var. Tortu, tortu yok. Gördüğünüz gibi bu peteği temizlememize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi peteğimizi sürekli olarak temizletmek, içerideki kimyasalı, koruyucu kimyasalı dışarı atmış oluyoruz. Her seferinde taze su alırken kireçli su yüklemiş oluyoruz. Aynı zamanda oksijen yüklemiş oluyoruz. Temizlik yaptırdığımız takdirde muhakkak koruyucu kimyasal koydurmayı unutmayın arkadaşlar. Profesyonel ekiplerce yaptırmayı tavsiye ediyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuz kombinin ömrünü nasıl uzatırız? Kombide yapmamız gereken ayarları tek tek sizlere gösterip hem kombinin ömrünü uzatmış olacağız hem de enerji tasarrufu yapmış olacağız. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızda önerilerinizi bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.